Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün ekşi yüz. Evet, ekşi yüz challenge yapıyoruz. Bu arada bu challenge'ımız şöyle olacak arkadaşlar. Kim yüzünü böyle normal tutarsa, böyle yapmazsa o kazanacak arkadaşlar. Şu an sizlerle birlikte yapıyoruz.
Açmadım.
Tabii açamadık. Arkadaşlar bir dakikanızı rica ediyorum.
Ben de
Evet arkadaşlar, şu anda açtık sizlerle birlikte. Açtık, videoyu durdurup. Aa, benimki çıktı. Bembeyaz yine her zamanki. Ve üstünde küçük tozlar var. Kameradan pek belirgin olmuyor gördüğünüz gibi. Benimki. Allah, Azra'nınki uçtu. Şu an sizlerle birlikte yiyoruz. Şu an challenge'ımız başlıyor. Azra, arkadaşlara bak. Cino ama.
<laughs> tatlışı yok bunlar.
Arkadaşlar bu şu anda tatlanmaya başladı. Şu an çiğnerken ilk attığımızda Azra böyle yaptı. Onun için challenge'ı ben kazandım.
Böyle yapmadım.
Evet, böyle yaptı arkadaşlar şu an. Siz değil arkadaşlar. Öyle yapmadıysa yorumlara yazın lütfen. Ama yapmadıysa yorum yazın arkadaşlar. Yaptıysa da arkadaşlar ya videoya like atın arkadaşlar. Biz bayağı iyi yapalım değil mi?
Bay bay benim parmağım kanalım.
Bu arada arkadaşlar Azra'nın taklidi. Bu arada bu challenge'ın kazananı ben oldum.
Kadar benim elime de.
Alkışla ablam, ben kazandım. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay ablam.
Bay bay.